Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son montaj hattına giren Milli Muharip Uçak'ın ilk prototipi TUSAŞ tesislerinde görüntülendi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir MMU'nun son montaj hattına giren prototipinin görsellerini ve törenle ilgili videoyu sosyal medya üzerinden paylaştı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank TBMM bütçe konuşmasında, geliştirdiğimiz teknolojilerle Türkiye, kendi savaş yönetim sistemiyle denizaltısından kendi torpidosunu güdüleyebilen 4 ülkeden biri oldu. 5. nesil bir savaş uçağı olacak Milli Muharip uçağımızın görev bilgisayarını başarıyla ürettik ve zamanından önce TUSAŞ'a teslim ettik. Bu oldukça stratejik teknoloji harikası görev bilgisayarında çalışan gerçek zamanlı işletim sisteminin çok çekirdekli sürümünü de yine bizim mühendislerimiz geliştirdi. İfadelerinde bulundu. İlk 3 prototip için 6 adet F110GE129 motoru teslim edilen MMU'nun 18 Mart 2023'te hangardan çıkış yapması planlanıyor. MMU'nun ilk parça üretimi Kasım 2021'de tamamlanmıştı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Temmuz 2022'de katıldığı A Haber yayınında MMU'nun motoru için teklife çağrı dosyasının yayımlandığını aktarmıştı. MMU'nun motoru için teklife çağrı dosyası yayımladık. Buna cevap bekliyoruz. TR Motor ve TEI tekliflerini verdi. TAEC bugün yarın verecek. Bu teklifleri inceledikten sonra masaya oturup yol haritası çıkaracağız. İşbirliği içinde yapılan motorlara sıcak bakıyoruz. Umarız gerçekleşir. Kendi kabiliyetlerimizi de oluşturmaya çalışıyoruz. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Milli Muharip Uçak başta olmak üzere geliştirilen diğer özgün platformlar için ihtiyaç duyulan radar kesit alanı testlerinin gerçekleştirileceği büyük bir yatırıma daha imza atıyor. Sahip olduğu kapasite ve kabiliyet ile Türkiye'nin en büyük, dünyanın 5. büyük radar kesit alanı test tesisinin 2024 yılının 2. NCI çeyreğinde faaliyetlerine başlaması hedefleniyor. Milli Muharip Uçak'ın radardaki görünürlük durumunu ve boyutunu tespit etmek için tasarlanan radar kesit alanı test tesisi, son teknoloji altyapısı ile dünyanın bu alandaki en modern tesislerinden biri olacak. Platformun tasarım çalışmalarına katkı sağlayacak tesis, elektromanyetik dalgalar olan radar sinyallerini yansıtma miktarını da tespit edecek. Böylece gerçekleştirilen testler neticesinde Milli Muharip Uçak'ın radarda düşük görünürlük özelliği doğrulanacak. Desteklediği platform boyutu ve ölçüm hassasiyetleri açısından Türkiye'nin en büyük radar kesit alanı test tesisi için görüşlerini ifade eden Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil'in açıklamaları şu şekilde: havacılık alanında ülkemizi dışa bağımlılıktan kurtaracak büyük yatırımlara imza atmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda yakın zamanda inşaatına başlayacağımız radar kesit alanı barındırdığı teknoloji ile dünyanın bu alandaki en gelişmiş tesislerinden biri olacak. Milli Muharip Uçak platformumuz için önemli bir testi daha böylece milli kaynaklarla ülkemizde gerçekleştireceğiz. Ülkemizin bağımsız havacılık ekosistemine katkı sağlamayı sürdüreceğiz.